Bu nafaka artırım davasını ne zaman açmamız gerekiyor? Bu dava ne kadar sürüyor? Nafaka artırım davalarında ıslah yapılabiliyor mu? Nafaka artırım davası anlaşmalı boşanma davası sonrasında da açılabilir mi?
Tabii ki.
Merhaba, bir hafta aradan sonra Melek Hanım'la yeni bir konuyla karşınızdayız. Bu hafta nafaka artırım davasını konuşacağız. Hoş geldiniz Melek Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim.
Adli tatil yaklaşıyor, var mı planlarınız?
Var planlarımız, tatil yapacağız.
Beni de dahil edeceksiniz herhalde.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Memlekete gidecek misiniz?
Eylül ayında gideceğim.
Nereydi memleketiniz?
Rize.
Rize.
<laughs> Evet.
Aileniz orada mı?
Annem orada, evet. Akrabalarım var, dayım, amcam.
Anladım. Akraba ziyareti olacak hem de.
Evet, akraba ziyareti, babamın mezar ziyareti falan.
Evet. Anladım. Hazırsanız sorulara başlayacağım.
Tabii ki.
Kısaca nafakayı anlatabilirseniz sevinirim.
Tabii nafaka boşanma davası sırasında, öncesinde ya da sonrasında ekonomik olarak zor duruma düşen tarafa ödenen aylık ya da toplu ödenen bir yardım türü.
Anladım. Peki bu nafaka artırım davasını ne zaman açmamız gerekiyor?
Nafaka artırım davasını asıl yani nafaka kararı kesinleştikten sonra değişen koşullara göre açabiliyoruz.
Yani bunun için işte şu kadar beklemeniz gerekiyor ya da şöyle bir süre gibi bir durum yok o zaman.
Ya makul bir süre olmalı tabii.
Evet.
Yani bu işte örneğin anlaşmalı olarak bir çift boşanıyor. İşte hemen ertesi ay bu davayı açarsanız tabii ki evet yani bu gerçekçi görülmez ve davanız reddolabilir.
Reddolur.
Ama burada önemli olan husus tabii ki bu değişen koşullar. Nafaka alacaklısının ekonomik durumunda azalma ya da ihtiyaçlarının artması. İşte bu çocuksa iştirak nafakası ödeniyorsa çocuk için çocuğun değişen ihtiyaçları, işte nafaka borçlusunun zenginleşmesi gibi değişen koşulların olması gerekiyor.
Anladım. Peki bu dava ne kadar sürüyor? Diğer davalar gibi yine uzun mu bu da?
Bu dava çok uzun sürmüyor. Ya bir de bunun güzel tarafı dava tarihinden itibaren hanenize işliyor yükselen nafaka.
Evet, anladım.
Yani davanın açıldığı tarihten itibaren hakim hangi rakama hükmedecekse o hanenize, artı hanenize işliyor.
Evet.
O yönden böyle bir olumlu tarafı var.
Anladım.
Bu davalar genellikle 12 ay ya da 18 ay kadar yerel mahkeme süreci sürüyor.
İstinaf Mahkemesi'nde ne kadar sürecek?
İstinaf Mahkemesi de tabii yani asgari bir yıl 12 ay sürüyor.
Anladım.
Hı hı.
Peki nafaka artırım davalarında harç nasıl hesaplanıyor? Vekalet ücretine neye göre hükmediliyor?
Tabii şöyle, nafaka mesela erkek eş tarafından yoksulluğa düşen kadın eşe 2000 TL nafaka ödeniyor.
Evet.
Kadın eş bunu 6000 TL olarak 6000 TL'ye yükseltilmesini istiyor. Aradaki fark 4000 TL. 4000 TL'yi yıllık olarak hesaplıyoruz. Aradaki farkı 12 ile çarpıyoruz, 48.000 TL. 48.000 TL üzerinden harç ödenir.
Ve vekalet ücreti de kabul edilen kısım yönünden yine yıllık olarak hesaplanarak nispi vekalet ücretine hükmedilir. Davayı kazanan nafaka alacaklısı, artırım alacaklısı lehine. Burada olumlu bir taraf var nafaka alacaklısı için. Reddedilen kısım yönünden karşı taraf kendini bir vekille temsil ettirse dahi red vekalet ücretine hükmedilmiyor.
Anladım. Bu güzelmiş. Peki nafaka artırım davalarında ıslah yapılabiliyor mu? Yani ıslah derken şunu demek istiyorum. Ben işte 5.000 lira talep ettim ama ıslahla bunu 10.000 liraya çıkartmak istiyorum. Bunu yapabilir miyim?
Maalesef yani ıslahla nafaka miktarı arttırılmıyor. Ama dava açarken üfe tüfe oranı ortalamasında artırım talep etmediniz. Bunu ıslahla yapabiliyorsunuz artırım talebine.
Anladım.
Yıllık artı, evet atlanan.
Atladınız. Yıllık artırım tarafını üfe ile eklenmesini, üfe artırımın eklenmesini istiyorsunuz.
Evet, üfe, evet artırımı talep edilebiliyor.
Peki bu davada görevli yetkili mahkeme hangisi?
Nafaka alacaklısının bulunduğu yer aile mahkemeleri ilgili. Aile mahkemesinin olmadığı yerlerde ise nafaka alacaklısının bulunduğu yer asliye hukuk.
Peki nafaka miktarını mahkeme nasıl belirliyor?
Nafaka miktarını mahkeme belirlerken tarafların ekonomik durum araştırmasını celp ediyor. SED araştırması yapıyor.
Evet.
İşte kirada mı oturuyor, ne kadar geliri var, bakmakla yükümlü olduğu kişiler kimler, yani yeniden evlenmiş olabilir ya da alacaklısı, ne kadar ücret alıyor, bunlar araştırılıyor.
Evet.
İşte eğer çocuk ise nafaka artırım talep eden, iştirak nafakasının arttırılmasını talep ediyorsanız çocuğun ne kadar masrafı oluyor, masrafında bir artış olmuş mu, İşte özel okula mı gidiyor, devlet okuluna mı gidiyor, İngilizce kursuna gidiyor mu, herhangi bir spor faaliyetinde bulunuyor mu, ücretli mi? Bunlar araştırılıyor. Tanık dinlenebiliyor.
Peki tanık delili burada önemli mi sizce? Yani tanık deliline dayandığınız zaman onun vereceği ifadeler, beyanlar tek başına bağlayıcı oluyor mu?
Ya, tek başına bağlayıcı olmuyor. Onun resmi kayıtlarla da örtüşüyor olması gerekiyor.
Örtüşmesi gerekiyor. Birbirlerini desteklemesi gerekiyor.
Tabii tabii, evet.
Doğru mu?
Yani burada salt tanık beyanına göre karar verilmiyor.
Peki nafaka artırım davasında bir zaman aşımı ya da hak düşürücü süre var mı?
Hayır, yani önceki nafaka kararının kesinleşmiş olması yeterli. Onun için istediğiniz zaman talepte bulunabiliyorsunuz.
Anladım. Son olarak bir de şöyle bir sorum olacak. İnsanlar düşünüyor ki ben anlaşmalı boşanma davasını açtım. Bitti ve burada mahkeme karar verdi. Artık bununla ilgili herhangi bir değişim olması mümkün değil. Yani nafaka öyle kalacak. Çünkü biz anlaştık, bitti. Bunu değiştiremeyiz. Bu böyle mi gerçekten, yoksa nafaka artırım davası anlaşmalı boşanma davası sonrasında da açılabilir mi?
Tabii ki açılabilir. Hani orada şeye güveniyor tabii nafaka borçlusu. Nasıl olsa yıllık artırım oranı belirlendi.
Evet.
Hani o evet, bazen o durum atlanabiliyor tabii.
Bazen belirlenmiyor da yani ona, evet.
Hayır, öyle değil. Değişen koşullarda, değişen ihtiyaçlara göre nafaka artırım talebinde bulunabiliyor. Nafaka alacaklısı
Anlaşmalı boşanma davasından sonra.
olsa dahi.
Anladım.
Evet.
Melek Hanım, bugünkü sorularımız bu kadar. Cevaplarınız için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. İyi günler dileriz.
İyi günler dilerim.